N11 mağaza panelinizde ürün listeniz üzerinde işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Öncelikle panelde Ürün Yönetimi, Ürün Listesi kısmına girin. Ürün listesinde hızlı filtrelerle ürünlerinize dair işlemleri yapabilirsiniz. Hızlı filtre kısmında tüm ürünler, satıştaki ürünler, tükenen ürünler, satışta olmayan ürünler, aksiyon bekleyenler, katalogdan reddedilenler ve katalog onayı bekleyenler statülerinden birini seçebilir ve seçtiğiniz filtrenin detayını aşağıda görebilirsiniz. Hemen alt kısımda da ürün bilgileriyle detaylı filtreleme yapabilir ve ürünlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Ürün listesi sayfasında görüntülediğiniz listeleri Excel ile indir diyerek bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse satıştaki ürünleri Excel ile almak için hızlı filtrelerden satıştakiler seçip Excel ile indir diyebilirsiniz. Ürün listenizi görüntülerken tablo özelleştir özelliğini kullanarak ürün listesinde görüntülenecek özellik başlıklarını ekleyebilir veya çıkarabilirsiniz. Böylece kullanımınıza özel olarak düzenleyebilirsiniz. Ürün listesi üzerinde stok ve fiyat bilgisini hızlıca güncelleyebilirsiniz. Ürün detaylarını görmek için detaya git kısmına tıklamanız yeterli. Ürün listesi sayfasında toplu işlemler kısmından seçtiğiniz ürünlerin satış durumunu kolayca değiştirebilir, ürün silme işlemi yapabilir ve ürünlerinizde toplu veya tekil şekilde kargo şablonu değişimi yapabilirsiniz. Hızlı filtrelerden aksiyon bekleyenler veya katalogdan reddedilenler gibi filtre alanlarında nasıl işlem yapacağınıza dair detayları öğrenmek için diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.